Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fon şirketlerini anlatacağım. Fon şirketleri size belli bir ücret karşılığında bakiye sağlayan şirketler. Tabii bunların aşamaları var. Onları az sonra aşağıya indiğimde anlatacağım. Siz bu aşamaları tamamlayabilirseniz, başarılı olursanız eğer fonu siz yönetmeye başlıyorsunuz. Ve çok cüzi rakamlara çok yüksek fonlar satın alabiliyorsunuz aslında. Fakat tabii aşamaları geçmek kolay değil. Bunları geçtiğiniz takdirde fon sizin oluyor. Sonrasında ettiğiniz karı 2 haftada bir fon şirketi size ödüyor. Çok güzel bir sistem. Neler getiriyor size? Birincisi, kendi paranızı kullanmanıza gerek kalmıyor. Yani cebinizden bir fon sermaye oluşturmanıza gerek kalmıyor. Aynı zamanda zarar ederseniz sadece fon alırken ödediğiniz para yanmış oluyor. Kendi paranıza bir zarar gelmiyor. Bunlar güzel. Diğer yanı da çok büyük sermayelere ulaşabiliyorsunuz fon şirketleriyle. Yani 100 bin dolarlık fon satın alabiliyorsunuz 577 dolara mesela. 100 bin dolara olmayan, işte herkesin bütçesine göre 50 bin dolarlık fonlar var, 100 bin dolarlık fonlar var, 10 bin dolarlık var. Kim hangisi neye uygunsa o şekilde ilerleyerek istediği büyüklükteki fonu bu şekilde satın alabiliyor ve ilerleyebiliyor. Ben Alfa Capital'i kullanıyorum yaklaşık 1,5 yıldır. Defalarca ödeme aldım. Güvendiğim bir şirket. İngiltere merkezli. O yüzden onun üzerinden anlatacağım. Tabii çok fazla fon şirketi var. Genel olarak FTMO bilinir. Diğerlerini de size kısaca göstereceğim ama kullandığım fon firmasıyla ilerlemeyi tercih ettim. Tabii herhangi bir reklam anlaşmamız vesairemiz yok. Tamamen kendi tecrübelerime dayanarak anlatacağım size. Bir anlaşmamız yok bu şirketle. Şimdi sitemize girdiğimiz zaman alt kısımda size seçenekleri sunuyor. Bir aşamalı var, iki aşamalı var, üç aşamalı var. Ben iki aşamalıyı anlatacağım size. İki aşamalı da %8 hedefliyi anlatacağım. Şimdi 5000 dolarlık fon var, 10.000 dolar, 200.000 dolara kadar çıkıyor. Yeni başlayanlara 5 ya da 10.000 dolarlık fon öneririm. Orta iyi seviye olanlar 50.000 veya 100.000 dolarlık fon satın alabilirler. 10.000 dolarlık üzerinden anlatacağım ben. Şimdi 10.000 dolarlık fona seçtiğim zaman burada diyor ki birinci aşamada %8 kar etmen gerekiyor diyor.
Aynı zamanda %8 de fonu düşürmemen gerekiyor. Yani 10.000 doları sen 92, pardon, aynen 10.000 doları sen 9.200 dolar yaparsan fon patlıyor. Yani ödediğin para aslında çöpe gitmiş oluyor. Günlükte de %4 limitimiz var. Yani bir gün içerisinde maksimum %4 düşüşe sebebiyet verebilirsiniz fonda. Daha fazlasına verirseniz o zaman da fonunuz patlıyor. 10.000 dolarlık fonun ücreti 147 dolar. Birinci aşamada siz %8 büyümeyi sağladınız diyelim. O zaman ikinci aşamaya geçiyorsunuz. İkinci aşamada hedefiniz %5. %5 büyümeyi sağladığınız zaman bu sefer funded oluyorsunuz. Bundan sonra herhangi bir büyüme hedefiniz yok. Tamamen kendi stratejinize göre istediğiniz büyümeyi elde ettiğiniz zaman onu talep edebiliyorsunuz. O tutar size yatıyor. Yani 10.000 dolarlık fon aldınız, %2 büyüdü diyelim, 10.200 oldu. 200 dolar siz fon şirketinden talep ettiğiniz zaman fon şirketi size bu tutarı ödüyor. Tabi burada %80'ini size ödüyor, %20'sini kendisi kesinti olarak alıyor. Yani 200 dolar kar ederseniz sizin hesabınıza 160 dolar yatacak. Genel olarak bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi 10.000 dolara yani 420.000 TL'ye 147 dolar yani 5.000 6.000 TL arası bir rakam ödeyerek 10.000 dolarlık fon aslında alabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir imkan. Tabii kendinizi gördükçe, kanıtladıkça yüksek fonlar alabilirsiniz. 100.000 dolar ya da 50.000 dolarlık gibi. Yani 100.000 dolara bile mesela 4 milyon 200 bin TL'ye siz aslında 25.000 lira ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Ve 100.000 dolarda ettiğiniz %1 bile 1000 dolar yaptığı için bunlar çok güzel karlar ve geçindirmeye yetecek tutarlar. O yüzden hem kendi paranızı riske atmıyorsunuz hem de çok büyük rakamları yönetebiliyorsunuz. Bunlar fon firmaları sayesinde mümkün. O yüzden öneririm. Kendi paranızı riske atmamanızı tavsiye ediyorum. Fon şirketleriyle ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Buradan da satın alma işlemleri var zaten. Bu kısımlara artık ilgilenen arkadaşlar kendisi bakabilir. Yani Pro hesapta 1'e 100 kaldıraç veriyor. Swing'de 1'e 30. 1'e 100 dediğimiz olay aslında siz 1 dakikalık, 3 dakikalık grafiklerde işlem yapıyorsanız yüksek lot işlem almanız gerekiyor. O yüzden kaldıraçınızın yüksek olması gerekiyor. Bu durumlarda bu mantıklı. Ama 15 dakikalık ve 4 saatlik, ki benim de önerdiğim mutlaka 15 dakikalık ve üzerinde trade edin. 15 dakika ve altına inmeyin. O durumlarda swing'i de alabilirsiniz. Swing'de zaten işlemler değişiyor aslında. Swing'de hedef %10 birinci fazda, ikinci fazda da %5 olarak verilmiş. Pro'da birinci fazda %8, ikinci fazda %5 olarak verilmiş. Artık burada size kalmış. Ben 15 dakika ve üstünde işlem yapıyorum. Pro'yu tercih ediyorum genelde. Çünkü %8 hedef benim için daha makul. Bu sebepten bunu tercih ediyorum. Burada zaten 100 bin dolarlık fon. Buradan da platform MetaTrader ya da cTrader seçebilirsiniz. Alpha'nın da genelde Prime diye kodu olur. Bunu kullandığınızda güzel bir düşer. İşte 490 dolara siz aslında 100 bin dolarlık fon alabiliyorsunuz. Böyle bir güzel yanı var. Yine örnek olması açısından FTMO'yu da anlatayım. FTMO da rakip bir firma aslında. 2015'ten beri faaliyetteler. 10 yıldır çalışan bir firma. Çok güvenilir bir firmadır. Aslında fon şirketleri arasında en iyisi. Fakat tutarları biraz daha yüksektir FTMO'nun. Şu an 10. yıla özel bir kampanyası var. O yüzden daha uygun aslında birçok yere göre. Yani kampanyadan yararlandıktan sonra şu an FTMO'da tercih edilebilir. Burada da benzer şekilde birinci faz, ikinci faz sonrasında funded oluyorsunuz ama fark ettiyseniz burada hedef %10. Yani sizden birinci fazda %10'u yakalamanızı, ikinci fazda da %5'i yakalamanızı istiyor. Şurada Profit Target kısmında. FTMO'da da şartlar bu şekilde. Yani her fonun kendisine göre bir hedefi var. Artık hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Bir de şöyle bir sitemiz var, Prop Firm Match diye. Burada bütün fon şirketleri, piyasada olan hepsi sıralanıyor. Burada listelenmiş. Bütün şirketler var. Siz bunlardan istediğinizi tercih edebilirsiniz. Buradan tek tek kendi sitelerine girip inceleyebilirsiniz hangi fon nasılmış şeklinde. Burada ücretleri de yazıyor. Detaylar da yazıyor. İşte ne kadar beğenilmiş, yorumlar, puanı. Buradan bakabilirsiniz ama genel olarak bu işte en iyi FTMO, Alpha ve Funding Pips'tir. En çok tutan fon şirketleri bunlardır. Ben bunları öneririm size. Buradan da inceleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Tabii fon şirketleri çok güzel ama birinci aşamada %8'e erişmek, ikinci aşamada da %5'e erişmek, bunlar kolay şeyler değil. Tabii ki fon şirketleri de aslında nasıl döndürüyor bu sistemi? İşte 100 bin dolarlık fon almak isteyen biri 577 dolar ödedi diyelim.
Bu tutar fon şirketine ödeniyor ve sonra iade alınamıyor. Kişi birinci fazı geçemedi diyelim. %8 düşürdü. Böyle olduğunda fon patlamış oluyor ve fonu elinden alıyor şirket. Böyle olduğu zaman da ödediği ücret içeride kalmış oluyor. Fon şirketleri bu şekilde kar ediyor. Geçme oranları düşük. O sebepten karlı çıkıyorlar genellikle. Fonları geçebilmeniz için zaten minimum 6 ay ila 1 yıl arası bir deneyiminiz gerekiyor. Bunlar hemen olan şeyler değil. Öyle bir günde fon geçilmez, bir haftada fon geçilmez. Geçilse bile şansa geçilmiş olur, sürdürülebilir değildir. Fon geçmek ciddi tecrübe ister ve deneyim ister. Çok fazla şey barındırır. İyi bir stratejinizin olması lazım arka planda. Bunu uygulayabilmeniz lazım. Risk yönetiminizin iyi olması lazım. Psikoloji yönetiminizin iyi olması lazım. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman geçmek mümkündür. Geçtiğiniz zaman da zaten çok güzel karlar elde ediyorsunuz kendi bakiyenizi kullanmadan. Genel anlamda bu şekilde. İleriki videolarda zaten alfa hesaplarımı da size göstereceğim. Geçmişte aldığım hesapları nasıl yönetmişim, aldığım payout sertifikaları, ödeme nasıl yapılıyor, bir arayüzünü ayrıca anlatacağım. Şu bölgeden giriliyor zaten. Onları da ayrıca anlatacağım. Tabii bir aşamalı, üç aşamalılar da var. Ben bunları niye kullanmıyorum? Şimdi bir aşamalıyı da anlatayım size. Bir aşamalıkta diyor ki %10 kar et diyor. Totalde düşme limitin %6 diyor. Şimdi %6 benim için dar. Çünkü ben %6 zarar edip çok defa topladığım oldu. %8 iyidir. Birinci sebebim bu. İkinci sebebim ise target %10 ilk faz için. Bunlar benim için olumsuz şeyler. Bu yüzden ben önermiyorum. İki fazlı da daha esnek kurallar var. O sebepten iki fazlı öneririm. Tabii bu herkesin kendisine kalmış bir şey. Deneyerek de görebilirsiniz. Şu an yeni başlayanlar zaten küçük fonları tercih etmeli. 5 ya da 10 bin dolarlık fonları tercih etmeli. Daha üstüne tecrübeniz arttıkça, deneyiminiz arttıkça geçebilirsiniz. Çünkü eğer ilk defa alıyorsanız zaten muhtemelen o patlayacaktır. Yani ilk 3-4 fonunuz muhtemelen patlayacaktır. Ne kadar siz işi biliyorum deseniz de öğrenmiş olsanız da bir fonu geçmek için belli bir süre, belli bir sayıda fon patlatılıyor. Bu işin gerçeği. Ben burada size hayal anlatmak istemiyorum. Çevremdeki olanları biliyorum, kendi tecrübelerimi biliyorum. Hemen geçilmiyor bu fonlar. Siz fon psikolojisini öğrenmek için önce küçük tutarlarla başlayabilirsiniz. Baktınız 10.000 doları funded yapabiliyorsunuz. 10.000 dolarlık fon funded oluyor.
Siz payout çekebiliyorsunuz 10 bin dolarlık fondan. Bunu gördüğünüz zaman bu sefer 50 bin, 100 bin dolar bunları alabilirsiniz. İşte o zaman kimse size engel olmaz zaten. Kendinize güveniniz de daha yüksek olur. Genel olarak bu şekilde. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz, cevaplayacağım. Daha detaylı prop firmlerle alakalı videolar çekeceğim. Genel olarak bu şekilde. Hoşça kalın, iyi günler.